Kardeş. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, biliyorsun Bediüzzaman'ın İşaratül İcaz fi Mezannil İcaz. Burada en önemli düsturu tefsirde metodolojisi, yani bir defa bir grup ayetin daha önceki grup ayetle veçhi nazmını izah ediyor. Birincisi bu. İkincisi, o grup ayet içindeki cümlelerin birbiriyle olan irtibatını ve nazmını açıklıyor. Üçüncüsü de her cümlenin terkip ve kelimelerindeki hikmetleri ve cihet-i nazmını anlatıyor. Şimdi biz birinciyi gördük, dün bitirdik. Çok kısa zaten. Emma nazmul cümeli ba'diha ma ba'di. Cümlelerin bir kısmı ile olan veçhi nazmına gelince. Fehve o da evvela bu. Enne cümlete ve in kuntum fi raybin mimma nezzelna ala abdina. Eğer kulumuz Muhammed'e peyderpey 23 yılda indirdiğimiz Kur'an-ı Kerim'de en küçük bir şüpheniz varsa cümlesi kad vakaat fi mevki'ihel münasibi. Çok münasip bir yerde gelmiştir. Neden? İz çünkü lemma emerel Kur'anu bil ibadeti, Allah Allah. Kur'an ibadetle emredince ya eyyühen nâsü ubududa kennehu süyle, sanki şöyle bir soru sorulmuş gibi olur. Keyfe narifu ennehu emrullah hatta yecibe el imtisalu veya yecibu. Yani nasıl biliriz ki Allah'ın emridir? Ta ki biz ona uyalım, uymak vacip olsun. Fekile lehu, böyle bir soru sorana denilir ki in irtebte, şüphen varsa fecerrib nefseke. Kendini tecrübe et. Liteteyakkane ennehu emrullah. Onun Allah'ın emri olduğunu gel bu konuyla tecrübe et. <laughs> Şüphen mi var? <laughs> Harika. Ve min vücuhin nazmi eyda. Yine yani cihet-i nazımlardan biri ennel Kur'an, Kur'an-ı Kerim lemma etna ala nefsihi bi cümleti, şu cümleyle yani zâlikel kitab la raybe fihi huden lil muttakin. Bu Kur'an denilen kitap var ya, onda hiçbir şüphe yoktur ve takva sahipleri için de mutlak hidayettir ayetiyle kendisini övünce Kur'an-ı Kerim, sümmestetba'a, sonra da bunun arkasından getirince methahu, anlatabildim mi? Methal müminine, müminleri överek, öyle değil mi? Kur'an onları medihle arkasından takip edince sümmestatrada, anlatabildim mi? Methal müminine, sonra müminleri methederken araya izah getirince hangi noktada? Zemmel kafirine vel münafikin, kafirlerin ve münafıkların aleyhinde yermeyle alakalı cümleleri getirince Sümme sta'kabel emre bil ibadeti ve tevhid. Sonra da Allah'a ibadet ve tevhid emriyle meseleyi takip ettirince, yani ondan sonra bunu getirince, hep getirince bu sefer adel Kur'an ile evvel. Kur'an-ı Kerim birinciye dönüyor. Nedir o birinci? Kendisini övdü ya. Bin nazarı ila la raybe fih. Hani Kur'an demiş diye en küçük bir şüphe yok. O noktaya döndü. Ey yani emmel Kur'an'ı, Kur'an feleyse kabilen lişşekki ve ribi ve raybi. Asla en küçük bir işkillenmeye veya şüphelenmeye kabil değil. Kabul etmez. Femâ ruyubukum, sizin şüpheleriniz ey münafık ve kafirler, illa min maradi kulubikum, sizin kalplerinizin hastalığındandır. Ve sekameti tab'ikum, yaratılışınızın hasta oluşundandır. Kema nasıl ki, meşhur bir şiir bu. Bunu kim demiş? Şerefüddin el-Busiri demiş. Kaside-i Bürde'de. Ah, ah. Babam bunu haftada 7 günde hatmederdi. Okurdu. İmam Busiri Hazretleri Kaside-i Bürde. Kad yunkeru dav'u şemsi min ramedin. Maalesef bazen güneşin ışığı göze gelen bir hastalık, göz hastalığından dolayı inkar edilir. Ve yunferu ta'mul ma'i min sakamin. Bazı hastalıklar sebebiyle suyun da tadından nefret edilir. Yani hastalık ya <laughs> hastalık, yani o tadını anlamama suyun hastalıktandır. Güneşin ışığını görmeme göz ağrısındandır. Ramet göz ağrısı demek, hastalığı demek. Harika.
İşte güneş aynı, su aynı.
Tabii canım, tabii. <laughs> Çok harika bir şey. Enteresandır bu İmam Busiri, çok naklediyorum. İslam alimlerinin muhakkiklerine göre, yani benim bildiğim iki kişi henüz rüya halinde değil, yakaza halinde, uyanıkken Resulullah'a karşısında görenlerdendir. Bunlardan biri İmam Suyuti Hazretleri'dir. Hadise çok büyük emeği var biliyorsun. Bir diğeri de İmam Busiri Hazretleri'dir. Bu Kaside-i Bürde'den dolayı.
Günlük hayatta.
Ha, yani normal. Hayır şöyle bunu anlatayım. İmam-ı Busiri Hazretleri bu kasideyi yazıyor. Bir yere geliyor. Huvel habibu'llezî turca şefaatuhu. O öyle Allah'ın sevgilisidir ki, anlatabildim mi? Onun şefaati herkes tarafından rica olunur, istenir.
Dili tutuluyor. Bir bakıyor karşısında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah tamamlıyor ikinci şeyi. Nedir? Ne diyorlar? Mısrayı. لِكُلِّ هَوْلٍ مِنَ الْاَحْوَالِ مُكْتَحَمِ. Bütün dertlerin hepsine onun şefaati istenir. Resulullah tamamlamış o ikinci beyti. Evet, ben iman ediyorum. Ne tatlı bir şey.
Uykuda değil, uyanık.
Hayır hayır, yaka zaten canım. Dili tutulmuş. Huvel habibu'llezî turca şefaatuhu demiş, karşısında Resulullah'ı görmüş, dili tutulmuş. Resulullah da likulli havlin minel ehvali muktahami. Bütün şiddetli sıkıntılar ve belalar için her birine o arzu edilir. Ona müracaat edilir. Onun kapısına gidilir. Çok tatlı. Bunu okuduk. Demek ki birinci ayet, eğer Peygamber kulumuz Hazreti Muhammed'e indirdiğimiz Kur'an'dan en küçük bir şüpheniz varsa ayetinin kısaca izahı bu. Gelelim ikinciye. İkinci neydi? Ve emma nazmu fe'tu bi suretin min misli. Bir benzerini getirin o zaman. O da bir sure. Bir sure onun benzerini getirin. Gücünüz varsa buna meydan okuma. Tehaddi diyoruz biz. Fe'lem, ey kardeş bil ki enne hâzihi cezâ'u şartı. Yani bu fe'tu yukarıdaki şartın cezasıdır. Biliyorsun şart cümlelerinde birinci cümle şart, ikinci cümle ceza cümlesi. Hani hangisi şart cümlesi? O da şu: eğer bir şüpheniz varsa o zaman bir sure benzerini getirin. Ve cezâ'u şartı, şart cümlesinin cezası yelzemu en yekûne lazimen li fi'li şartı. Yani şart fiilinin lazımı olması lazım. Onun gereği yani. Eğer şüpheniz varsa o zaman benzerini getirin. Yoksa benzerini getirmeye gerek yok uğraşmanıza. <laughs> وَلَمَّا كَانَ الْاَمْرُ, bu emir, ha bu da önemli. Fe'tu. Mesela ben sana derim ki bir su getir bana. Bu ricadır. Anlatabildim mi? Veya küçük adam büyüğüne der ki bana bir su verir misin? Bu da istirhamdır. Ama mesela senin düşmanına gel vur yumruğunu bakalım hadi. Yani tacizdir bu da. <laughs> Tıpkı Muhammed Ali'nin gel bakalım gel gel hadi <laughs> demesi gibi. Taciz diyoruz biz buna. Karşı tarafı azze düşürmek. Bu da öyle. Emri tacizidir bu. Hep bunlar tabii <laughs> mani ilminin ve nahiv ilminin meyveleri. وَلَمَّا كَانَ الْاَمْرُ تَعْجِزِيًّا, yani bir sure benzerini getir emri tacizi bir emirdir. Karşı tarafı azze düşürmek için. İstelzeme takdire teşebbesu. Sanki teşebbüs edin, aciz kalacaksınız. Teşebbesu var gibi, anladın değil mi? Uğraşın. O zaman uğraşın. Öyle değil mi?
Ve lemma kânel emru inşaen. O da ayrı bir mesele. Emir iki kısımdır. Emir normalde inşadır. Özür dilerim, iki kısımdır diyorum. Kelam iki kısımdır. Birisi haberi, haberdir. Biliyorsun fiili mazi, fiili müzari vesaire. Mesela geldi, gitti, yalan ve doğruya muhtemel olana biz haber diyoruz. Ama eğer yalan ve habere muhtemel değilse inşa diyoruz. 7-8 tane inşa var. Nehidir, emirdir, tereccidir vesaire vesaire. Mesela diyorum ki git su getir. Daha olmamış. İnşa daha. Emir inşa olunca vel inşa'u inşa ise la yasiru lazimen, şart değil. Yani getirmiş olmaları mümkün de değil zaten. Yelzemu en yekune lazimul emri cezaen. Emrin lazımı ceza olur. Buyurun getirin. Ve huve o da el vücubu'llezî, yani mecburiyet, ceza dediği o. Huve min usuli manil emri. Emrin manalarının temellerinden olan vücub. Mecbursunuz getirmeye. Anlatabildim? Eğer şüpheniz varsa. Ayrıca sadece getirmek değil. Sümme vücubü teşebbüsü eydan. Yani getirmek üzere teşebbüs de şart. Eğer şüpheniz varsa niye teşebbüs etmiyorsunuz? La yazharu lüzumuhu lirraybi. Şüpheden dolayı bu teşebbüs etmeleri görünmüyor. Fakta da o zaman böyle bir durum gerektiriyor. Takdire cümelin vatviyetin tahte icazil aye. Ayetin icazlı izahı altında, yani kısa izah etmiş. Yani ıtnap yok. Dürülmüş bazı cümleler var. Takdir edilmesi gerekiyor. Fettakdiri, takdir şöyledir. İn kuntum fi raybin ennehu kelamullah. Eğer Kur'an'ın Allah kelamı olduğunda şüpheniz varsa, en küçük bir işkiliniz, yecibu aleykum en teteallemu i'cazehu. O zaman Kur'an'ın mucize olduğunu öğrenmeniz lazım. Vaciptir. Fe innel mucize, çünkü mucize olan bir şey la yekunu kelamel beşeri. İnsan sözü olamaz. Ve Muhammedun aleyhissalatu vesselam beşerun. Muhammed aleyhissalatu vesselam beşerdir. Ve in erettum zuhura i'cazihi. Eğer Kur'an'ın mucize olduğunu ortaya çıkarmak istiyorsanız o zaman fecerribu enfusekum. Kendinizi tecrübe edin. Liyazhara azzukum. Ta ki aciz olduğunuz ortaya çıksın. O zaman feyecibu aleykum etteşebbüsü. Yani bu benzerini yapmak üzere teşebbüs etmeniz de şarttır. Bitiyani suretin min mislihi, bir sure benzerini getirmek üzere. Müthiş bir şey değil mi? Felillahi derrut tenzili. Yani helal olsun tenzil denilen Kur'an'a. O demek yani. Lillahi derrüke olan helal olsun sana derler. <laughs> Anlatabildim mi? Ma evcezehu ve ma acezehu. Nasıl icazlı konuşmuş, nasıl da düşmanlarını acize düşürmüş, nasıl da bir mucize yapmış. Anladın mı? Harika bir cümle.
Gelelim üçüncü cümleye. Ayrıca sadece benzerini getirirken başka bir mesele daha var. Ve emma nazmu ved'û şuhedâekum min dûnillâhi. Allah'ın dışındaki şahitlerinizi de çağırın. Öyle değil mi? Hani sizin şairleriniz, velileriniz, edipleriniz vardı. Febi selâfeti evcihim. Bunun da ciheti nazmı üç şekilde. Bir, ve emma nazmu ehaduha, birisi şu. Yani cihetin veçhi nazmı. Ennehum yekulûne azzuna, derler ki efendim bizim aciz oluşumuz la yedullu ala azzil beşer. Bütün insanlığın aciz olduğuna göstermez. O zaman fe efhamehum. İfham münazara tabiri. Karşı tarafı kendi deliliyle kapkara etmek, kömür gibi yapmak, susturmak.
Fefhemehum.
Efhamehum. Efhemehum karşı tarafa anlatmak. İfham münazara tabiri. İlmi münazarada. Onun için münazarayı da okuman lazım şu şeyden. Bizim Bediüzzaman'ın ilmi şahsiyetinden. Bir kavlihi şu sözle onları susturuyor. Ved'u şuhedâkum. Siz de kendi şahitlerinizi de çağırın. Ya, tek başına değil. Küberâekum ve ruesâekum. Büyük saydığınız adamları, reislerinizi de çağırın. Ve sani ikinci veçhi nazım ennehum yez'umun. Onlar iddia ediyorlar ki enna biz lev aradna, eğer Kur'an'a delille karşı çıksaydık femen yeltezimuna, bize kim uyar kabul ederdi bizi? Ve yudafi'u anna, kim bizi savunurdu? Yalnız kalırdık. Feelkamehumul hacere. Kur'an-ı Kerim onların ağızlarına taş tıkıyor. Bi ennehu şöyle mâ min meslekin. Dünyada hiçbir meslek yok ki illa ve lehum taassubun. Ona taassupla yapışanlar vardır. Baksana nice sahte at eşeğe tapan <laughs> insanlar var. Sahte şeyhler var. Velev arattum, eğer siz Kur'an'a delille karşı çıksaydınız lezahara lekum şuhedâ'u yezubbûne ankum. Sizi savunacak şahitler ortaya çıkardı, merak etmeyin. <laughs> Vay be, harika bir ikinci veçhi nazım. Ve salisi üçüncüsü ennel Kur'ane ki ennehu yekul. Kur'an-ı Kerim sanki şöyle buyuruyor. Lemmesteşheden nebiyyü aleyhisselam Allah Teala, yüce peygamberimiz Allah'ı, yüce Allah'ı şahit gösterince saddakahullah. Bu ayetle peygamberimizi tasdik ediyor. Ve şehide lehu, ve onun lehine şahitlik yapıyor Allah. Neyle? Bi vad'i sikketil i'cazi ala dava. Kur'an'ın mucize olduğu iddiasına sikkesini koyarak, mührünü basarak. Ve fe in kâne fî âlihetikum ve şuhedâikum faidetun lekum. Eğer ilahlarınızda ve büyüklerinizde sizin için bir fayda varsa fed'uhum. Yani peygamber Allah'ı şahit gösterdi. Siz de şahit gösterin, var mı?
Onları çağırın. Ve ma hâzâ, bu illa nihayetü tehekkumu bihim. Bu onlarla alay etmenin son noktasıdır. Gelelim şu ayete. Bunu da okuyalım değil mi? Ne diyorsun? Çok lezzetli ya. Bakalım ama okuyalım, boş ver. Ömrümüz gidiyor. Ve emma nazmu fe illem tef'alu. Yapamadınız o ki geleceğinde de velen tef'alu diyecek. Yani daha da yapamayacaksınız. Fezahirun açık bu. İzi takdiru, bunun manasının takdiri şöyle. Fein cerrabtum fanzuru. Tecrübe ettiyseniz bekleyin, bakın. Fe illem takdiru, gücünüz yetmediyse zahara azzukum ve lem tef'alu. O zaman acizliğiniz ortaya çıktı, yapamadınız. Ve emmâ nazmu ve len tef'alu, ve len tef'alu, yapamayacaksınız da cümlesinin veçhi nazmı. Fekennehu lemma kâle lem tef'alu, yapamadınız deyince sanki Kur'an-ı Kerim böyle deyince kîle min canibihim. Bu alçaklar tarafından deniliyor ki ademu fi'lina fîmâ mada. Geçmişte bizim yapamamamız la yedullu ala azzil beşeri fîmâ seyeti. İleride insanlığın bunu yapamayacağı manasına gelmez şeklinde zırlıyorlar. Buna karşı Kur'an-ı Kerim fekale cevap veriyor ve buyuruyor. وَلَنْ tef'alû. Gelecekte de yapamayacaksınız. Ferameze ileleyeceğiz. Bu kelimeyle Kur'an'ın mucize olduğuna işaret ediyor. Biselateti evcihin, üç şekilde. Ehaduha, birisi el ihbaru bil gayb. Gelecekte de Kur'an'ın meydana gelmeyecek. Gaybı haber veriyor da ve gelmemiş. Ve kâne kemâ ahbara. Kur'an nasıl haber verdiyse öyle oldu. Elâ tera, görmez misin? Ennel melâyîne minel kutubil arabiyyeti. Yani milyonlarca Arapça kitaplar ma'a temayülü ila taklidi üslubi tenzil. Kur'an'ın, tenzil denilen Kur'an'ın üslubunu taklit etmeye meyleden binlerce, milyonlarca kitaplar, bu tabi sevenleri tarafından. Dikkat edersen mesela Kadi Beydavi'nin tefsiri Elhamdülillahillezî enzele ala abdihil kitabe şeklinde başlar. Sure-i Kehf'in başını taklit etmiş. Herkes sevdiğini taklit etmeye çalışır. Ayrıca ve kesratil muanidin, karşı çıkan inatçıların çokluğuna rağmen lev fetteşteha, araştırırsan lem yuvafiku şey'un minha, hiçbiri buna uymamıştır Kur'an'a. Keenne nev'ahu, sanki Kur'an'ın getirdiği üslubun tarzı münhasırun fi şahsi, Kur'an'ın şahsına münhasırdır. Başkası kullanamamış. Fe imma huve tahtel kül, o zaman ya bütün Arapça kitapların altındadır haşa ve huve batılun bil ittifak, düşman ve dostun ittifakıyla bu batıldır. Fema huve, o zaman tek şık kalıyor. Kur'an değil, illa fevkal külli, bütün Arabi kitapların üstündedir.
Birincisi bu. El veç vel veçhü sani. İkinci icaza işaret eden cihet. Ennel kat'a vel cezme bi ademi fi'lihim. Bir defa geçmişte onların böyle bir karşı çıkma yapamadıklarına dair kesin konuşma ve kesin kes ifade etme, ma'a takri aleyhim, onların kulaklarına vurmala, kafalarına vurmakla beraber ve tahriki asabihim, damarlarını harekete geçirmekle beraber fi hadel mekamil muşkili, bu zor durumda ve fi hadel da'vel azimeti, bu büyük davada onların kafalarına vurmakla ve damarlarını tahrik etmekle beraber asla geçmişte yapamadıklarını ifade etmeleri alametun sadikatun. Gelecekte de yapamayacaklarını ifade etmeleri doğru bir işarettir ki ala ennehu, Kur'an-ı Kerim veya Resulullah vasikun eminun, hem güvenilir hem de mevsuk bir şeydir. Mutmainnun bimalihi ve mekali, sözünde, malında veya bima lehuda diyebilirsin. Kendine ait her şeyde. Mal da güzel. Yani bu Resulullah'a döner, dolayısıyla Kur'an'a döner. Vel veçhü salisu, nihayet üçüncü vecih, yani mucizeliğe işaret eden bu ayetteki üçüncü cihet, ennel Kur'ane ke ennehu yekul. Kur'an-ı Kerim sanki şöyle buyuruyor. İzâ kuntum ümerâ'el fesahati, siz fesahat ilminin beyleriyseniz, reisleriyseniz ve eşedden nâsi ihtiyacen ileyha, ve fesahata çok ihtiyacınız varsa ve lem taktediru, ve siz güç yetiremediyseniz lem yektedir aleyhil beşeru. Öyle değil mi? Bütün insanlık buna güç yetiremez. Niye? Sizsiniz fusahanın reisleri. Ve keza aynı şekilde fihi, bunda işaretun ila, şuna işaret var. Enne neticetel Kur'an elleti hiyel İslamiyetu. Neticesi İslamiyet olan Kur'an'ın neticesi, İslamiyet olan Kur'an'ın neticesi kema lem yaktedir ala naziriha ez-zamanul madi. Geçmiş zamanda hiçbir sistem İslamiyet'in bir benzerine güç yetiremediği gibi keda ya'ciz, aynı şekilde acizdir. An misliha ez-zamanul müstakbel, gelecek zamanda İslamiyet'in bir benzerini getirmekten acizdir kardeşim. Maşallah. Yaşa Kur'an-ı Kerim. Cezakumullahu hayran kesira ve allemenallahu ilmen nafi'a. Allah. El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.